Chelsea, Chelsea, yanımıza gel kızım. Sana bir sürprizimiz var babanla.
Ne? Sürpriz mi? Hemen geliyorum anneciğim.
Gel bakalım kızım.
Ne sürprizi anneciğim, ne sürprizi?
Tatlım, bu hafta sonu ailecek karavanla kamp yapmaya gidiyoruz.
<gasps> Çok teşekkür ederim. Anne, sana da babama da.
Çok istediğini biliyordum güzelim. Karnen de çok iyi geldiği için bu bizden babanla sana karne hediyesi.
Anne, çok istiyordum. Çok teşekkür ederim. Şu an kampta neler yapacağımı hayal etmeye başladım bile. Hemen hafta sonu gelsin.
Merak etme güzelim. 2 gün sonra hafta sonu. Şimdiden orada neler giyeceğini, hangi oyuncaklarını götüreceğini düşünmeye başla.
Tamam. Ben odama gidiyorum anne. Hemen hazırlanmaya başlamam lazım.
Ah, ne iyi oldu bu kamp planı. Ne kadar da heyecanlandı Chelsea. Bu ailemiz için çok güzel bir gezi olacak hayatım. Evet canım, çok mutlu olacağız. Ben de dinleneyim, yarın hazırlıklara başlarım.
Ay, acaba ne götürsem kampa? Acaba şu kaykayı mı alsam? Şu balonu mu? Ay, hepsini alacağım. İşte oldu. Hepsi tamam. Kampa hazırım bile.
Evet, bu domates sosu da lazım olur. Bunu da alayım. Evet, şu kahvaltılık gevreği de alayım. Makarna. Evet, sütü de alayım. Başka ne alsam acaba? Havuç yeriz. Şu zeytini, bir de şu. Bu neydi bakayım? Köfteymiş. Onu da alayım. Chelsea'nin şu su mataralarını da alayım. Şu yeşili de alayım. Su içeriz. Su bol bol lazım olacak orada bize. İşte kampta yiyeceklerimiz hazır. Çok yoruldum. Kıyafetleri de yarın hazırlarım artık. Gidip yatayım.
İşte kampa gitme günü geldi. Hemen annemin yanına gideyim. Anne, anne, ne zaman çıkıyoruz?
Birazdan çıkacağız kızım. Sen hazır mısın?
Hazırım anne. Oyuncaklarımı hazırladım.
Tamam tatlım. Ben çıkarken sana haber veririm.
Tamam.
Chelsea, hadi kızım, arabadayız, seni bekliyoruz.
Tamam anne, geldim geldim geldim.
Evet, herkes hazırsa kamp yolculuğumuz başlıyor.
Evet baba, çok heyecanlıyım.
İşte geldik. Harika bir yer burası. Buraya park edebilirsin canım. Hemen park ediyorum. Ben şu örtüyü sereyim, sen de ateş yak canım. Tamam, olur. Hemen odun toplayıp ateş yakayım. Hah, işte oldu. Ateş yandı. Birazdan ısınırız. Tamamdır, teşekkür ederim. Çok iyi oldu. Chelsea'yi de çağıralım da ateş başında ısınsın. Chelsea, Chelsea, neredesin kızım? Hadi gel artık.
Tamam anne, geldim. Oo, burası sıcacık olmuş. Ben de hemen yanınıza geliyorum. İyi ki buraya geldik anneciğim. Çok güzel bir karne hediyesi oldu.
Yarın daha da bir güzel gün olacak güzel kızım. Kaykayla orman turu yaparsın, çiçek toplarız, hayvanları seyrederiz.
Evet, çok heyecanlıyım. Bir an önce sabah olsun da gezelim.
Tamam kızım. Heyecanlanma. Önce biraz şu akşamın tadını çıkaralım. Hava biraz serinledi. Ben bir üzerimi değiştirip geliyorum. İşte geldim. Böyle daha iyi oldu. Chelsea, sen üşümedin mi kızım? Sana da bir hırka getireyim mi?
Yok anne. Ateş beni çok ısıtıyor zaten.
Tamam o zaman kızım. Acıktıysanız size atıştırmalık bir şeyler getireyim.
Yok, ben istemiyorum.
Tamam tatlım.
Yemek değil ama süt içerim anne.
Tamam güzelim. Hemen süt getiriyorum sana. Al bakalım kızım, sütünü iç.
Tamam anne. Hem süt içersem çabuk büyürüm.
Aferin benim akıllı kızıma.
Çok iyi geldi anneciğim.
Ho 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 ho. Aa, ne oldu orada?
Anne, köpek kediyi kovalıyordu. Galiba kediye bir şey yaptı.
Hemen bakalım.
Tatlı kedicik, ne oldu sana? Köpek mi kovaladı?
Merak etme, artık güvendesin burada bizimle.
Anne, anne, mama verelim. Karnı acıkmıştır.
Tamam kızım, karavanda zaten kedi maması olacaktı. Sokak hayvanları için yanımızda her zaman mama taşırım ben. Hemen getireyim. İşte getirdim.
Ay, çok acıkmış, baksana şuna.
Anne çok tatlı.
Evet kızım, gerçekten çok tatlı bir kedi.
Oo, afiyet olsun tatlı kedi. Senin ismin acaba ne olsa? Ha, senin ismin bence Cookie olsun. Çok güzel oldu.
Ne yapıyorsun bakalım bu tatlı kediyle?
Anne artık ona tatlı kedi deme. Çünkü ona bir tane isim koydum. Artık onun ismi Cookie.
Aa, çok güzel olmuş kızım. Cookie ile kamp boyu eğlenirsiniz.
Evet, çok tatlı zaten.
Tamam ama artık yatma zamanı. Şimdi uyuyalım ki yarına dinç olalım ve burayı keşfedelim.
Tamam anne, benim de uykum gelmişti zaten. Anne ben yattım bile. İyi geceler.
İyi geceler güzelim, tatlı rüyalar.
Oh, ne güzel bir gündü böyle. Yine sabah olsun, yine çok eğleniriz.
Ben de yatmadan önce şu ateşi söndüreyim. İşte kahvaltı da hazır. Ben gidip Chelsea'yi uyandırayım. Chelsea, Chelsea, hadi kızım kahvaltı hazır.
Ah, uyandım işte. Geliyorum anneciğim.
Hadi bakalım kahvaltımızı yapıp ormanda yürüyüşe çıkalım.
Anne ben kaykay süreyim.
Tamam kızım, olur. Önce karnını bir güzel doyur bakalım. Ben biraz yorgunum canım. Yürüyüşe gelmeyeceğim. Siz Chelsea ile gidersiniz. Tamam canım. Biz çıkıyoruz o zaman.
Uhu, çok eğlenceli.
Dikkatli ol Chelsea. Az daha düşüyordun.
Tamam anne, çok dikkatli olurum. Biraz da şuraya gideyim. Bakalım bu tarafta neler var.
Chelsea, kızım, neredesin? Chelsea, Chelsea, kızım, neredesin? Chelsea, kayboldu kızım, kayboldu. Eyvah.
<laughs> Anne, anne neredesin?
Ne oldu sana tatlı kız? Neden ağlıyorsun böyle?
Annem geziye çıkmıştı. Ben de kaykay sürerken birden kayboldum.
Merak etme, buluruz anneni şimdi. Annene ulaşabileceğimiz bir cep telefonunu biliyor musun?
Evet biliyorum. Ezberlemiştim daha önce.
Tamam o zaman, bu çok iyi oldu işte. Sen söyle, hemen arayalım anneni.
Tamam.
Merak etme. Aradım anneni, şimdi geliyor. Alo, alo, kimsiniz? Evet, benim kızım. Nerede şu anda? Tamam, teşekkür ederim hanımefendi. Hemen geliyorum almaya. Chelsea, Chelsea, kızım.
Anne, anne, iyi ki geldin. Çok korktum.
Ah güzel kızım, çok merak ettim seni. Nereye kayboldun? Sakın bir daha yanımdan ayrılma.
Tamam.
Hadi bakalım karavanımıza geri dönelim. Artık eve dönme vakti.
Tamam.
Güzel kızım benim. Ah, neyse ki güzel kızım, bu kamp maceramız mutlu sonla bitti. Bir daha seni asla yanımdan ayırmayacağım.
Evet arkadaşlar, bizim kamp maceramız böyle bitti. Siz de bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.